Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kar küresiyle sizin karşınızdayım. Tabii, e, bu sefer biraz daha kolay evde kar küresi nasıl yapabilirsiniz onu göstermek için. Daha önce, e, ben kendi küremden kırılmış olan parçaları kullandığımdan dolayı herkeste olmayabileceğini düşündüm. Şimdi daha kolay, daha pratik bir kar küresi yapacağım size. Şimdi yapım aşamalarına geçiyorum ama bunun için çocukların sürpriz çikolataların içinden çıkan böyle bir oyuncakla, evimde bulunan yapay, e, çiçek dallarıyla ve şöyle bir, e, süsle, aksesuarla süsleyeceğim. Çok kolay, pratik bir kar küresi yapacağız hep beraber. Önce kapağımızın içine, içinde olacak süslerimizi takıyorum, yapıştırıyorum. Tabii ilk önce ağaç dallarımla başlıyorum yapıştırmaya. Hatta bir tanesini kullanacağım, iki tanesi fazla gelecek. Yine silikon, sıcak silikonla ağaç dalımızı yapıştırıyorum önce. Sonra da yaprağımızı taktık. Oyuncağımızı da taktık. Şimdi, e, kavanozumuzun içine suyunu koyuyoruz. Ben daha önce yılbaşı ağacımı süslemek için almış olduğum yılbaşı topunun içinden çıkan simleri kullan-, kullandım. Böyle bir su hazırladım. Ee, eğer siz de isterseniz böyle bir şeyi malzeme olarak kullanabilirsiniz ya da köpükten, e, biraz böyle rende yapıp kar tanecikleri çıkartıp onu da kullanabilirsiniz. Ya da eli-, evinizde herhangi bir sim varsa olabilir. Mesela böyle bir şey de olabilir. Ben bunu tercih ettim. Şimdi suyumu döküyorum ve kapağımızı kapatıyorum çok sıkı bir şekilde.
Evet, kapağımızı sıkı bir şekilde kapattık. Benim bu kullanmış olduğum kavanoz reçel kavanozuydu. Ee, küçük minnak yuvarlak bir kavanoz. Kar küresine çok uygun. Çok da isabetli oldu. Şimdi kapağının kenarlarını su akmaması için tamamen, yani şu şekilde de akmaz ama daha sağlam olması için silikonla dolduruyorum. Ve sonra da etrafına püskülümü takıyorum. Biraz süslü olsun istedim. İsterseniz takmaya da bilirsiniz. Hatta belki takmasanız daha da iyi olabilir. Evet, kar küremiz hazır. Evet sevgili arkadaşlar, kar küremiz hazır. Diğer kar kürelerimin yanında yerini aldı ve emin olun onlar kadar güzel, tatlış bir kar küremiz oldu. Şöyle ışıklı da göstermek istiyorum size. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.